Şimdi kanamalarla ilgili kısaca notlarımıza bakalım. Baskı uygulamak kanın durması için yeterliyse, yani baskı yaptığımız halde, boğucu sargı bezi yaptığımız halde kanama durmadıysa turnike uyguluyoruz. Kanama durduysa turnike uygulamaya gerek yoktur. Onun dışında dış kanamalarda uzuv kopması durumunda turnike uygulanır dedik. Çok sayıda yaralı varsa turnike uygulanır dedik. Kanama durmuyorsa turnike uygulanır dedik. Ya da kanaması olan bir yaralıyı taşımamız gerekiyorsa turnike uygulayarak kişiyi taşıyabiliriz. Kanayan bölgeyi kalp seviyesinden yukarı tutmamız gerekiyor. Kan akışını engellemek için kalpten yukarı kaldırmamız gerekiyordu. Kanayan yere en yakın basış noktasından baskı uygulamamız, en yakın baskı noktasından turnike uygulamamız gerekiyor dedik. Çok sayıda yaralının olduğu durumlarda turnike yapılmış kişinin alnına T harfi yazmamız gerekiyor. İp, tel, lastik gibi malzemelerle turnike uygulamıyoruz. Turnike yaptığımız saati, dakikayı bir kağıda yazıyoruz. 15-20 dakikada bir turnikeyi gevşetiyoruz. Bunlar önemli notlar arkadaşlar. Bir diğer konumuz uzuv kopması durumunda nasıl bir ilk yardım uygulayacağız? Şimdi kişinin herhangi bir uzvu koptuğu zaman, bu şekilde parmak koptuğu zaman kopan uzvu temiz bir bezin arasına sarıyoruz. Daha sonra bunu temiz bir hava geçirmeyen, su geçirmeyen temiz bir torbanın içine koyuyoruz. O torbayı da buzlu torbanın içine koyuyoruz. Yani uzvu direkt buzun içine koymayacağız. Önce temiz bir beze sarıp daha sonra hava geçirmeyen, su geçirmeyen başka bir torbaya koyup onu da buzlu torbanın içine koymamız gerekiyor. Bu şekilde kopan uzvu soğuk tutarak uzvun 6 saat daha dayanmasını sağlayabiliriz. 6 saat içerisinde yerine dikilirse uzvu kurtarmış oluyoruz.
Kişi aşırı şekilde kan kaybederse, çok fazla kan kaybettiği durumlarda ilk etkilenen organ kişinin beyni demiştik. Beyne yeterince kan gitmezse yeterince oksijen gitmez. Çünkü vücudumuzdaki taşıma işlemini yapan kandı. Kan sayesinde oksijen bütün vücudumuzu dolaşıyor. Kan miktarı azalırsa oksijen miktarı da azalır ve vücudumuzda şoka girebilir. Şoka girmesinin sebebi kalp damar sistemindeki yaşamsal organlara. Yaşamsal organdan kastımız kalp ve beyindir. Kalbe ve beyne yeterince kan gitmezse, yeterince oksijen gitmez, o zaman da kişi şoka girebilir. Şok durumunda kişide ani tansiyon düşüklüğü vardır. Şok ve bayılma birbirine çok benzer. Soruda ani tansiyon düşüklüğünden bahsediyorsa kişi şoka girmiş demektir. Tansiyon düşüklüğü yoksa kişi bayılmış demektir. Şimdi şokun belirtileri var. Yani kişi şoka girmeden önce ne gibi belirtiler oluşuyor? Öncelikle kişinin kan basıncı düşüyor. Hızlı ve zayıf nabız oluşuyor kişide. Hızlı ve yüzeysel solunum, ciltte soğukluk, solukluk, nemlilik, endişe, huzursuzluk, baş dönmesi, dudaklarda, yüzünde solukluk, morarma, susuzluk hissi, bilinç seviyesinin azalması, bunlar kişinin şoka girmeden önce vücutta oluşturduğu belirtilerdir. Burada özellikle bilmemiz gereken tersi söylenebilen maddelere dikkat etmemiz lazım. Hızlı ve zayıf nabız yerine hızlı ve güçlü nabız diyebilir, yanlıştır. Hızlı ve yüzeysel solunum yerine yavaş ve yüzeysel solunum diyebilir, yanlıştır. Bunların tam tersini söyleyebilir arkadaşlar. Şok yaşayan kişiye nasıl bir ilk yardım uygulamamız lazım? Kişi neden şoka giriyor? Beynine yeterince kan gitmediği için şoka giriyor. Yeterince oksijen gitmediği için şoka giriyor. Bunun için ne yapacaksınız? Kişinin vücudunda daha az öneme sahip olan yerlerdeki kanı kafasına göndermemiz lazım. Yani ayaklarını 30 santim, kaç santim havaya kaldırmak lazım diye sorarlar. Ayaklarını 30 santim havaya kaldırıp ayaklardaki kanı kafaya doğru göndererek kişinin şoka girmesini engelleyebiliriz.
Kişinin ağzında kusma varsa başını yan çevirmemiz gerekiyor. Kişiyi sırt üstü yatırıp ayaklarını 30 santim havaya kaldırdığımız pozisyonun ismi şok pozisyonudur. Bu pozisyonu veriyoruz. Kişinin üzerini örtüyoruz. Daha sonra yaşam bulgularını kontrol ederek sağlık ekiplerinin gelmesini bekliyoruz. Şoka girmiş kazazedenin kan basıncı düşüyor. Bilinç seviyesi azalıyor. Şoka girmiş kişide hızlı ve yüzeysel solunum var dedik. Ciltte soğukluk, solukluk, nemlilik vardır. Şok durumunda hava yolu açıklığını sağlamak için kişiye baş çene pozisyonu vermek gerekiyor. Kişiye şok pozisyonu vermek gerekiyor. Kişiyi kesinlikle yangın riski, patlama riski, zehirlenme riski olmadığı sürece hareket ettirmeyeceğiz. Kişinin vücut sıcaklığı düşmesin diye her durumda üzerini örtmemiz gerekiyor. Kimlere şok pozisyonu verilmez diye sorabilir. Kişinin baş bölgesinde kanaması varsa bu kişilere şok pozisyonu verilmez. Yani burnundan ve kulağından kan gelen kişiye şok pozisyonu verilmez. Şimdi buraya kadar iç kanamayı anlattık, dış kanamayı anlattık ve şimdi doğal deliklerden gelen kanama, yani kulaktan ve burundan gelen kanamalarda nasıl bir ilk yardım uygulanır orayı anlatacağız. Şimdi burun kanamasında yine kişiyi sakinleştireceğiz, oturtacağız. Hafiften kişiyi öne doğru eğeceğiz. Burun kanallarını 5 dakika süreyle sıkmamız gerekiyor. Burun kanallarını 5 dakika süreyle sıkıyoruz. Bu şekilde burun kanamasını durdurabiliriz. Kişinin alnına, başının üzerine ya da ensesine soğuk uygulama yapılabilir. Soğuk tutabiliriz. Yani buz koyabiliriz. Ancak buzu direkt insan vücuduna temas ettirmemek gerekiyor. Önce bir torbaya ya da bezin içine sarıp o şekilde vücudumuza koymamız gerekiyor. Burun kanamasında kişiyi sümkürtmek yanlıştır. Kişinin başını geriye yaslamak yanlıştır. Burun kanalları kaç dakika süreyle sıkılır diye sorarlarsa burun kanalları 5 dakika süreyle sıkılır. Kişiyi sümkürtmek ve başını geriye yaslamak yanlıştır.
Kulak kanamasında ise kişiyi kanayan kulak tarafına doğru yatırıyoruz. Kanamayı engellemiyoruz. Kulağını tıkamıyoruz. Kanın daha rahat akabilmesi için kanayan kulak tarafına kişiyi yan yatırmamız lazım ve kişinin kulağının altına yastık gibi, minder gibi, havlu gibi akan kanı çekebilecek bir bez parçası koyabiliriz. Kulak kanamalarında kişi yan yatırılır, kanama engellenmez. Bunları unutmayalım.